Şelaleye dönmüş duvarlar, havuza benzeyen zemin ve hiçbir önlem alınmadan açık vaziyette duran lağım kuyusu. İçler acısı görüntülerin adresi İstanbul Küçükçekmece. Cennet Mahallesi'nde iki ay önce açılışı yapılan kapalı otopark şimdi bu halde.
Cennet Mahallesi'ndeki İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından işletilen otoparkın alt katındayız. Yerlerde su birikintileri var. Buranın da normalde hizmette olması gerekiyor ancak hizmette değil. İddiaya göre İ B B burayı bir an önce açabilmek için normalde su giderleri problemini çözmesi gerekirken çözmedi. O problemler çözülmeden açılış yapıldı ve o yüzden de burası bu halde.
Otoparkın alt katı savaş alanı gibi. Hiçbir görevli ve güvenlik önlemi yok.
Eksi iki, eksi üç araçlar giremiyor, su var.
İSPARK tarafından işletilen otoparkın bölümlerini gezmeye devam ediyoruz. Bu kısma geldiğimizde pis bir koku artıyor. Odadan içeriye girdiğimizde karşımıza bir lağım çukuru çıkıyor. Borular açıkta ve hiçbir önlem yok.
Görüntülerin arka planını anlamak için iki bin on sekiz yılına gitmek gerekiyor. O dönem kapalı otopark ve pazar yeri yapımı için çalışma başlatılan projenin iki bin on dokuzdaki yerel seçimlere kadar yüzde altmış beşi tamamlandı. Ancak seçimlerin üzerinden üç yıl geçtikten sonra tamamlandığı söylenerek törenle hizmete giren projede büyük bir fark vardı. Çünkü projedeki pazar yeri unutulmuştu.
Burası aslında hep pazar yeri yapılacak diye biz iki senedir onu bekliyoruz.
Pazarın buraya geleceğini biliyorduk ki projelerde böyleydi.
Fakat sonradan ne değişti, nasıl oldu bilmiyorum. İstediğimiz olmadı.
Burası pazar olarak e, başlandı ama sonra işte proje ne hikmetse <laughs> değişti yani.
Meydan ve otopark projesi önemli bir eksikle hizmete girdi. Çünkü projenin aslında dört yüz elli tezgahlı bir de pazar yeri bulunuyordu. Ancak hizmete giren projede pazar yerinden eser yok.
Cennet Mahallesi'nin farklı yerlerinde oturanlar epeydir bekledikleri pazar yerinin yapılmamasına tepkili. Mecburen sokak arasına kurulan pazar, çevre sakinleri ve esnafa oldukça zor anlar yaşatıyor.
Ambulans geçemiyor mesela. Hastasını indiremiyor, bindiremiyor.
Arabalar girmiyor, çıkamıyor.